SaaS Summit yirmi beş başlıyor efendim.
Ben çok memnunum şahsen. İyi ki katılmışım.
Gerçekten muazzam şeylerden bahsettiler.
Benim için ufuk açıcı oldu diyebilirim.
Dolayısıyla çok güzeldi. Tebrik ediyorum. Devamında böyle sabırsızlıkla bekliyoruz.
Kalabalık da güzel. Konuşmacılar süper. Ee, on üzerinden dokuz buçuk veriyorum.
Süper feedbackler aldım. Çıkışta gelen sorular da süper. Vallahi güzel. Daha ne ister gönül?
Gerçekten kişinin e, girdiğinden çıktığına değişim yaşayacağı bir SaaS etkinliği olmuş oldu. Ben gerçekten bütün ekibi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum etkinlik için.
Ben hem konuşmacı olarak hem de katılımcı olarak burada bulunduğum için çok memnunum.